Bir zamanlar yemyeşil bir köyde Ayşe adında küçük bir kız yaşarmış. Ayşe, kalbi iyilikle dolu, güler yüzlü bir çocukmuş. Bir gün pazardan dönerken yolda düşmüş ve elindeki tüm elmalar etrafa saçılmış. Tam o sırada yanından geçen Ali hiç tereddüt etmeden Ayşe'ye yardım etmiş ve elmaları toplamasına yardım etmiş. Ayşe, Ali'ye teşekkür ederken "Keşke bu elmaları arkadaşlarımla da paylaşabilseydim" demiş. Ali, cebindeki son parayla birkaç elma daha almış ve birlikte tüm elmaları köydeki çocuklara dağıtmışlar. O gün Ayşe ve Ali paylaşmanın ve yardımlaşmanın ne kadar güzel bir duygu olduğunu anlamışlar. Akşam olunca Ayşe annesine olanları anlatmış. Annesi, "Kızım, unutma ki Allah dürüst ve yardımsever kullarını çok sever. Her zaman başkalarına iyilik yapmaya çalış ve kalbini temiz tut" demiş. Ayşe o günden sonra her zaman dürüst, yardımsever ve paylaşımcı olmuş ve herkes tarafından çok sevilmiş. Çünkü o, iyiliğin ve güzel ahlakın en güzel örneğiydi.